Vatan savunmasında, terör örgütlerine yönelik en zorlu operasyonlarda hep onlar da var.
Birinci filo. Tüfek. Omza. Selam. Dur.
Türk semalarının koruyucusu kadın pilotlar onlar. Kimi savaş jetlerinin, kimi helikopterlerin koltuğunda. Son derece zorlu bir eğitimden sonra göklerin bekçileri oluyorlar. Hava Harp Okulu'na girmek için ÖSYM sınavını kazanmak yeterli değil.
Bu öğrenci seçme uçuşlarında başarılı olabilen adaylar ancak Harp Okulu intibak eğitimine başlayabiliyorlar. Bu seçim aşamalarında 13 sorti uçuyorlar. Takiben öğretmen uçuşlarından sonra bir sorti yalnız uçuyor adaylarımız ve başarılı olanlar intibak eğitimine başlıyorlar. Daha sonra bu eğitimde de başarılı olan adaylarımız yemin ettikten sonra Harp Okulu'na girip harbiyeli olarak eğitimlerine devam ediyorlar.
Hava Harp Okulu'nda şu anda 31 Harbiyeli kız öğrenci var. Askeri eğitimlerin yanı sıra mühendislik üzerine akademik eğitim de alıyorlar. 5 yıllık eğitim öğretimin ardından mezun oluyorlar. Pilotluk büyük bir tutku onlar için. Hava Harp Okulu 4. sınıf öğrencisi Hilal Ebru Uslu'nun da hayali savaş pilotu olmak.
Ben ilkokul sıralarından itibaren jet pilotu olmak istiyorum. Yani aklımda olan tek uçak şu an için F-16. Tabii gelecek olan F-35 uçakları şimdilik bütün okuldaki harbiyelerin hayalini süslüyor.
Askeri eğitimler zor da olsa pes etmek gibi bir niyeti yok. Hayalleri için mücadele devam edecek.
Ben harp okuluna ilk başvurduğum andan itibaren intibak süreci dahil hiçbir aşamada aklımda keşke hiç gelmeseydim gibi bir izlenim hiç oluşmadı. Ki biz üniformamızı giymekten ve onunla temsil ettiklerimizden gurur duyuyoruz.
Genç Harbiyelilerin komutanları da hayallerinin peşinden gitmiş bir subay. Hava Harp Okulu 5. Öğrenci Filo Komutanı Binbaşı Fulya Güner, 20 yıldır vatan hizmetinde. 2000 saatlik uçuş tecrübesine sahip.
2002 yılında Hava Harp Okulu'ndan mezun oldum. Takiben Çiğli'de uçuş eğitimimi tamamladıktan sonra helikopter pilotu olarak çeşitli illerde görev yaptım.
Fulya Binbaşı da pilotluğa tutkuyla bağlı.
Lise yıllarında Hava Harp Okulu'na yakın bir bölgede ikamet ediyordum. Öncelikle o gördüğüm üniforma beni çok etkiledi. Sonrasında bir denemek istemiştim. Zaten Nizamiye'den kapıdan girdiğim andan sonra aklımda başka bir şey kalmadı açıkçası.
Kimi vatan savunmasında arkadaşlarıyla omuz omuza mücadele veriyor, kimi de yerlerini alacak vatan ve görev aşkıyla dolu genç pilotlar yetiştiriyor.
<laughs>